Merhaba sevgili izleyenler. Her zaman olduğu gibi bir Sesli Gazete programıyla daha karşınızdayız. Bugün günlerden altı Mayıs iki bin yirmi beş Salı, gazetemizde öne çıkan gelişmeleri sizler için derledik. Stadyum için imzalar atıldı. on yedi bin beş yüz kişilik dev proje. Kahramanmaraş'ın spor ve sosyal hayatına yeni bir soluk getirecek olan Yaşayan Stadyum projesinin yapım sözleşmesi imzalandı. Kahramanmaraş'ın yıllardır beklediği projeye imza atıldı. Şehrimize hayırlı olsun. Şimdi de şehrimiz için önemli bir sağlık haberimizle devam ediyoruz. Sağlık takviyesi kırk yedi yeni hekim göreve başlıyor. Sağlık Bakanlığı Türkiye genelinde toplam iki bin iki yüz otuz dokuz hekimin atamasını gerçekleştirecek. Kahramanmaraş ise kırk yedi hekim kadrosu ayrıldı. Şimdi de üst manşet haberimize devam ediyoruz. Tarım arazilerini koruma çalışmaları, ceza ve yasal işlemler. Kahramanmaraş İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, tarım arazilerine izinsiz moloz ve hafriyat toprağı dökülmesini engellemek amacıyla saha denetimlerini aralıksız sürdürüyor. Tarım arazilerinin korunmasına yönelik olarak yapılan denetimlerde çevreye zarar veren tüm atık dökümüne karşı yasal işlemler başlatılmakla idari para cezaları uygulanmaktadır. Şimdi de Kahramanmaraş'ta yaşanan üzücü bir haberle devam ediyoruz. Parkta intihar, kırk iki yaşında erkek cesedi bulundu. Kahramanmaraş'ta bir parkta erkek cesedi bulundu. Yapılan incelemede intihar olduğu ortaya çıktı. Günün öne çıkan gelişmelerini sunduk. Haberin devamı ve detayları internet haber sitemiz olan maraş bugün nokta com nokta tr adresimizden ulaşabilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.